Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kupa kasmaya çalışalım. 9. ligdeyiz. Birkaç tane maç attım sizden önce. Sinir krizine girdim. Şu an sinirliyim yani. Aramazlar aramazlar arkadaşlar. Oyunda olduğumuzda ararlar. Bir de arıyorlar. Meşgule atıyorum. Bir daha arıyorlar. Tövbe estağfurullah diyorum, neyse. Yani şu oyun bilgisayara geldi ama bilgisayarda nasıl olacak bilmiyorum. Bilgisayarda da oynamak istemiyorum ben. Mobil olduğu için oynuyordum ben bu oyunu. Şimdi bilgisayar bilgisayar uğraşamam yani. Ama mobilde de arkadaşlar görüyorsunuz. Mobilde de arıyorlar. Sanki iş adamıyız anasını satayım. Sinirden hemen mezarlık basıyoruz. Şuraya baksana. Daha çarpı 1'deyiz. Daha oyun başlayalı 30 saniye olmuş. Mezarlık basıyoruz. Ha şimdi adam Mega Şövalye ile bize tecavüz eder. Gerçekten deliriyorum ya. Gerçekten deliriyorum ya. Al işte. Hangi tarafı savunayım? Mezar taşını da yanlış attık herhalde. Yok, iyi doğru atmışız bari. Uçan makineyi ellemiyorum. Gelsin vursun. Tabii önüne bir şey atmazsa. İyi güzel. Vursun, o önemli değil. Geriden şöyle çıkalım. Tekrar saldıracağım. Tamam, yarasalar attı. Ellemiyorum yarasaları. Bizim yavru ejder halleder yarasaları. Güzel. Ekstra iksir kullanacak. Kuledeyiz. Tamam, şimdi bir mezar taşı atalım. Sonra kasırga atabiliriz aslında. Atmıyorum ya. Aynen, bir tane vursun. Niye atayım ki? Geriden çıkalım. Şöyle mezarlık artı zehir yapacağım arkadaşlar. Evet, çok iyi. Hadi yavru ejder. Harikası. Tamam, aldık arkadaşlar bu maçı. Çok rahat aldık. Sinir krizinden sonra bir zahmet alalım. Bir zahmet alalım yani, değil mi?
Çok rahat aldık ya. Bu Kraliyet Devi destesi rakibin pek iyi olmamış. Yoksa normalde çok zorlanırdık arkadaşlar. 9. lig gibi bir ligde. Ligin başındayız. Daha 23-24 gün var. Bu kadar kolay almamız biraz garip oldu. Gerçi biraz başta da agresif oynadık, vurduk. Ondan olabilir. Neyse, ikinci rakibimize geçelim. Arkadaşlar yani video çekmeden önce dünya 77.si geldi karşıma. Ya düşünün iki kere bak. Bir de birisi aradığı zaman video duraksıyor. Hani video şeyi duraksıyor. Çekmiyor. Bir daha tekrardan videoyu başlatmanız lazım. İki kere aradı düşün bak. İki kere aradılar. Dünya 77'si tazıcıydı arkadaşlar. Yani şöyle 300-400 falan canı kaldı kulesinin. O şekilde aldı yani bizi. Yani 300-400 canla yırttı. Öyle söyleyeyim. Yani hiç aranmamış olsaydım çok temiz yenerdik. Gelin de delirmeyin yani. Tamam, toplayıcıya zehir atacağım. Ne oynuyor bu rakip ya? Barbar'ı gördük. Ne oynuyorsun kardeşim sen? Tazı mı oynuyorsun? Ne oynuyorsun? Aha. Gözümüz aydın. İksir toplayıcı mı oynuyor yoksa? At önüne iksir toplayıcı tam olsun. Golem. Defansta kalmak zorundayız bu arada. Neyse, şifacıyı kullandı en azından ya. Sıkıntı olurdu yoksa. Buz büyücüsünü soldan atıyorum. Alev topu falan bir şey olursa aynı anda vurmasın. Güzel. Şimdi yapacağımız olay arkadaşlar zehir atmak. Arkadakileri alabilmek için şöyle zehir atalım. Güzel. Temiz savunduk. Tabi daha sonra şifacıyla attığı zaman ne yapacağız onu hiç bilmiyorum. Evrimli barbarlar da var şimdi bunun. Oo. Zehri kullandık. Tamam. Saldıralım. Ya şimdi ya hiç arkadaşlar. Yani kule yavru ejderi görseydin ya bir zahmet kardeşim. Yavru ejderi görseydin ya. Zahmet olacaktı sana ama. Şöyle mezar taşı kuralım. Bayağı vurduk. Ne tarafa atacaksın golem? Hadi rengini belli et. Tamam. Full defans arkadaşlar. Full defans. Bu arada saldıralım arada. Yoksa o da toparlarsa daha kötü olur. Şu kuleyi alalım biz. Güzel. Evrimli barbarları o tarafa kullandırdık en azından. Tamam, aldık sol tarafı ama defans yapabilecek miyiz hiç bilmiyorum.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Rakip son saniye aldı kuleyi. Dedim ya oyunun başında dedim yani şifacıya ne yapalım arkadaşlar? Yani bu şifacı olayı bitiriyor ya. Gördünüz değil mi? Yani son saniye, son salisede aldı. Ne diyeyim? Sinir krizi geçirmeyeyim de ne yapayım arkadaşlar ben? Şimdi siz söyleyin. Yani sinir krizi geçirmeyeyim ne yapayım ben ya? Bana söyleyin ya. Yani şu lanet şifacıyı kaldırın arkadaşlar oyundan ya. Kaldırın ya. Kaldırın arkadaş ya. Ya oyunun dengesini tamamen alt üst ediyor yani. Golem arkasına at. Oh. Ne ala memleket. Ne ala memleket. Ya sen ne oynuyorsun kardeşim sen ya? Sen ne oynuyorsun ya? Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Sen nasıl bir deste oynuyorsun ya? Binici var, dev var arkadaşlar, ben anlamıyorum ya. Bugün benim sabrımla oynuyorlar ya. Al sana zehir. Lanet herif ya. At biniciyi at şimdi, utanma. Heh. Utanma ya. Ya bir önceki maç var ya gerçekten ne diyeyim ya. Yani sol tarafı almasak bu sefer arkadaşlar. Evrimi barbarları attırmasak sola. Rakip bütün kartlarını sağa yığacak. Şifacı da var. Nasıl savunacağız? Önüne dev atacak. İzle bak izle. Hep aynı. Hep aynı muhabbet. Bıktık usandık. Zehri de kaçırdık. Cadı gel bu tarafa bari. Heh. Biraz zehirden al. Zehri de kaçırdık. Hemen dev. At hemen devi. Adi herif.
Çekemedik. Neyse, iskelet ordusunu önde kullandı. Oh, dev vurmadı. Hemen mezarlık. Hemen mezarlık, yoksa yenileceğiz. İskelet ordusunu da attı. Hadi vurun. Hadi gözünüzü seveyim, vurun. Hadi. Milimle kazandık ya. Şuraya bak.